Kanalımıza abone olarak ve videoları beğenerek destek olabilirsiniz.
Messi haftaya Bakü'ye geliyor. Aynı anda Galatasaray'dan bir grup da aynı günler için Azerbaycan'ın başkentinde olacak. Akıllara acabalar gelmiyor değil. Kısa süre önce Galatasaray'da futboldan sorumlu yönetici İbrahim Hatipoğlu ile efsane teknik direktör Fatih Terim davetli olarak Azerbaycan'a gitti. İkisine gösterilen ilgi görülmeye değerdi. Galatasaray'dan bir yönetici, şu anda Abdullah Kavukçu olduğuna dair bir iddia var ve birkaç profesyonel gelecek hafta Bakü'ye sürpriz bir ziyaret daha yapacak. Bu ziyaretin Messi ile bir ilgisi var mı bilinmez ama Galatasaraylı isimler için yapılan 2 günlük rezervasyonların Messi ile Inter Miami'den takım arkadaşları Luis Suarez, Sergio Busquets ve Jordi Alba ile aynı tarihe rastlaması dikkat çekici. Okan Buruk, Galatasaray'ın scout ekibinden 2025 yılı içinde sözleşmesi biten oyuncularla ilgili bir rapor istedi. Bu raporda özellikle Messi ismi dikkat çekiyordu. Çünkü Arjantinli yıldızın 2026 Dünya Kupası'nda oynamak istediği ancak hazır ve dinç bir şekilde Dünya Kupası'nda oynamak için Avrupa'dan en azından yarım ya da bir sezon geçirmek zorunda olduğunu kabul ettiği savunulmuştu. Daha önceki yıllarda ABD Ligi'nin yolunu tutan pek çok yıldızın da Dünya Kupası ya da büyük bir turnuvada oynayabilmek için Avrupa'ya döndükleri ancak ABD'deki takımlarıyla sözleşmelerini feshetmedikleri hatırlatıldı.